Söz veriyorum. Seni bir daha ağlatmayacağım.
Ben söz veriyorum. Senin için bir daha ağlamayacağım.
Ulan uzaktan eğitimden o kadar sıkıldım ki hocaya lavaboya gidiyorum deyip de bütün okul koridorunu gezdiğim günleri bile özledim. Canım, ne demek ortak yönümüz yok? Suyu bardaktan içmiyor musun? E tamam işte.
İnan senden geçemiyorum.
Fırından ekmek alıp bakkala ayıp olmasın diye üst sokaktan geçen çocuklardık. Bizden ne zarar gelebilirdi ki? Mutlu olmak istiyorsan başkalarından az, kendinden çok fazla şey bekleyeceksin. Çünkü beklenti insanı yorar, beklenti insanı üzer. Başkalarına faydalı olabilmek için ilk önce kendimize faydamız olması gerekiyor. Unutma, senin gönlün değişirse dünya değişir. Ulan millet arda arda sevgili yapıyor. Biz de birini unutacağız diye götümüzü yırtıyoruz. Ya Sayın Bakanım, bu öğrenciler canlı derse mi girsin, ödev mi yapsın, yoksa yaşam mücadelesi mi versin? Keşke dinozor olsaydım da bugünleri görmeseydim. Ulan benim sorunum ne ya? Herkesin manitası var, benim ise bebek gibi bir suratım. Anası için sobayı yakamayanlar sevgilisi için semti yakacakmış. Hey yavrum hey.
Sence 30 sene sonra nerede olacağız?
Memlekette tabii. O yaştan sonra bir de it kopuk mu kovalayacağım? Olsa olsa bastonla seni kovalarım.
Gerçek dost zor zamanda belli olur.
Biz iyi gün dostu da arıyoruz biliyor musun? İyi günümüzde bizi kıskanmayan, sevincimizde sevinen. Onları da özledik.
Sokağın penceresi yok, penceresi boş. Öyle çatık kalmış kaşım, hiçbir şeyim yok.
Ulan zamanında akıllı olsaydın şimdi fake hesaplardan beni stoklamazdın.
Hiçbir yerim yok.
Mal.
Meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi.
Ulan ileride evleneceğim kişi kim bilir şu an kiminle konuşuyor. Allah belanı versin. Doğmamış çocuklarımızdan utan.
İki dakika konuşabilir miyiz?
Neyi konuşacağız oğlum? Senin o canımda, hayallerimde dediğin kız gelip kendi seçti beni.
Seni niye sevsin lan? Niye sevsin seni hiç düşündün mü? O seni sevmedi. Paranı sevdi. Lüks hayatı seçti. Cüzdanına aldandı. Oysa benim ona alnımın terinden, canımdan başka verebileceğim ne vardı he? Senin kalbin yok koçum. Senin cüzdanın var.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir
İleride benimle manita olacak kişiye sesleniyorum. Canım, bu zamana kadar yaptığın bütün hataları unut. Çünkü hayatının hatası geliyor.
3, 2, 1 ses deneme. Taklit yap ama deneme. Çalış çalış beni yeneme.
Benim kimseye gönül borcum yok. Yaşadığım her mutluluğun bedelini fazlasıyla ödedim. Sevmeyin beni ya. Uzak durun. Zarar veriyorsunuz.